Merhaba çocuklar. Bugün Güneş Nereye Kayboldu kitabından ilhamla hayvan tasarımları yapacağız. Malzemelerimiz origami kağıdı veya origami kağıdınız yoksa renkli A dört kağıt da sizin origami yapmanız için çok yeterli olacaktır. Nasıl kareye dönüştüreceğinizi hemen göstereceğim. Ucunu katlıyoruz. Burada kalan parçayı kesip kare bir kağıt elde ediyoruz ve origamimize bu şekilde başlayabiliriz. Bu şekilde kare kağıdımızı elde edip başlayabiliriz. Önce kedi yaparak başlıyoruz. Bunun için aynı şekilde katladım. Üçgen, sonra şuradaki uçları birleştiriyorum. Tekrar açtım. Bu orta noktasını buldum ve bu orta noktasından bir köşeyi, bunların kulakları olduğunu düşünün. Diğer köşeyi de aynı şekilde. Sonra burayı katlıyorum. Aslında kedimi kabaca oluşturdum. Şimdi renkli kalemlerle çizmeye başlayacağım. Kedimin gözlerini ve bıyıklarını. Bu arada kitaptaki kedi oldukça renkli bir kedi. Siz de kendi kedinizi böyle renklendirebilirsiniz. Pembeler, yeşiller, sarılar kullanılmıştı. Ben de hemen kulaklarını biraz renklendirmek istiyorum. Kedimizi bitirdik. Şimdi panda yapıyoruz. Tekrar kare kağıdımızı aldık. Yine aynı şekilde uçlarını birleştirerek başlıyorum. Sonra bu ucu şuradaki uçla birleştiriyorum. Sonra diğer ucu birleştiriyorum. Sonra şu parçayı aşağıya doğru kıvırdım. Yine diğer tarafı da aşağıya doğru kıvırdım. Sonra kıvırdığım parçayı yine şuradaki uçla birleştirdim. Yine burada da aynı şekilde. Sonra bu parçayı kaldırıyoruz ve bunun içinden açıp şu şekilde katladık. Aynı şekilde burayı da kaldırdım. Burayı açtım. Yine burayı da katladım. Sonra şuradaki küçük parçayı da yine üzerine katlıyorum. Sonra bu uçları çok minicik kıvırıyorum. Sonra bu ucu katlıyoruz. Sonra alttakini şöyle katladım ve aslında pandamın genel hatları oluştu. Şimdi aslında boyamaya geçeceğiz. Gözlerini, kulaklarını renklendirebiliriz. Pandanın kocaman gözlerini yapalım. Hemen kulaklarını boyayalım ve bitti. Ve pandamız da bitti. Şimdi iki hayvanımızla birlikte hikayeyi hatırlamaya çalışalım. Kedi güneşi zıplayarak tutmaya çalışıyordu. Panda ise elleriyle, yavrusuyla birlikte tutmaya çalışıyordu. Sizler de kendi hayvanlarınızı origami ile tasarlayarak hikayeye dahil edebilirsiniz. Bir sonraki sanat etkinliğinde görüşmek üzere.